Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: pürüzsüz cilt ve yüz güzelliği için manevi reçete. Bu duayı okuyan veya dinleyenin yüzü nurlanıyor. Evet arkadaşlar, güzellik duası öncesi Euzu Besmele çekilir. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ardından Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin dualara başlarken okuduğu şu kısa cümle söylenir: Sübhane rabbiyel aliyyil alel vahhab. Bu sözden sonra bir defa Fatiha suresi okunur. Ardından da şu on iki esmanın her biri arkadaşlar üçer defa okunur. Ya Musavvir, Ya Latif, Ya Mucib, Ya Vedud, Ya Hamid, Ya Kadir, Ya Muktedir, Ya Batın, Ya Nur, Ya Reşit, Ya Azim, Ya Rahman. Okuduktan sonra arkadaşlar esmaların okunması bittikten sonra yine bir defa Fatiha suresi okunmaktadır. Bu duayı yedi gün usulüne uygun okuyan kişinin Allah'ın izniyle cildi temizlenecek, yüzüne ışık gelecek, Allah'ın izniyle yüzü nurlanacak, duruşu değişecek ve bizatihi kendisi de değişimi fark edecektir Allah'ın izniyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.